Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Çok kıymetli dinleyiciler, sevgili öğrenciler, hepinizi en içten duygularımla saygı ve muhabbete selamlıyorum efendim. Radyo Dershanesi programının bugünkü bölümüne kitabımızın elli dokuzuncu sayfasında yer alan e, dördüncü dersin e, çevirisiyle başlıyoruz. Dördüncü dersin çevirisini e, geçtiğimiz programda e, John'un ah fehimtu, hmm, anladım e, şeklindeki cümlesine kadar e, size not ettirdik. E, şimdi bu bölümden başlıyoruz efendim. Sayfa elli dokuzda Teala netearraf alel vatanil arabiyyi. Üçüncü bölüm el mevki'u ala haritatil hadarati. Medeniyet haritası üzerindeki konumu, yeri. E, John'un e, ah fehimtu cümlesinden itibaren alıyorum. Hmm, anladım, evet anladım. Ve la yutehaddesu ileyke anil gadai merraten uhra hasaten ve huve cai'un. Hmm, anladım, evet anladım. Ve la yutehaddesu ileyke. Sana söylenmez, seninle konuşulmaz ya da sana bahsedilmez. Anil gadai, yemekten bahsedilmez. Merraten uhra. Yani bir kez daha sana yemekten bahsedilmez artık. Hasaten ve huve cai. Hele de açken. Hasaten açken, özellikle de açken sana yemekten bahsedilmez. Sana yemeğe dair herhangi bir söz söylenmez. Velid la, la, hayır, hayır. Testati'u en tetehaddese. Bahsedebilirsin, konuşabilirsin, söyleyebilirsin. Ma şi'te ve meta şi'te. Ne istersen ve ne zaman istersen. Ne istersen ve ne zaman istersen bahsedebilirsin. Neden? Neden bahsedebilirsin? An cemi'i vecebati ta'ami. Tüm yemek öğünlerinden. Tüm yemek öğünlerinden bahsedebilirsin. El iftari vel gadai vel aşai. Kahvaltı, öğle yemeği ve akşam yemeği gibi tüm yemek öğünlerinden ne istersen, ne zaman istersen bahsedebilirsin, dile getirebilirsin. Fakat la tentezir et tenfize. Fakat la tentezir et tenfize. Ancak şu var ki, ne kadar var ki ya da şu kadarı var ki la tentezir et tenfize, uygulama bekleme. Yani yemekten bahsedebilirsin fakat uygulama bekleme. Yani Velid burada bir espri yapıyor arkadaşına. Yani sana yemek ısmarlayacağımı falan umuyorsan böyle bir şey umma anlamında bir e, nüktede bulunuyor. Cümlenin sonunda yer alan ünlem işaretinin de buna işaret e, ettiğini görüyoruz. Evet, bu sayfada e, yer alan John'un son sözü ala kulli halin ya velidu. E, evet Velid, her halükarda, ala kulli halin, her halükarda, elhamdülillah ennel halva leyse ismuha seddel uzuni. Çok şükür, hamdolsun Allah'a, tatlının adı kulak kapatan ya da kulağa set çeken değil. Leyse ismeha seddel uzuni. Çok şükür bu tatlının adı kulağa set çeken değil. Li'enni, çünkü ben uridu en esma'a, duymak istiyorum, dinlemek istiyorum. Bakiyetel hadisi, sözün geri kalan kısmını. Çok şükür bu tatlının adı kulak kapatan, kulağı örten değil, kulağa set çeken değil. Çünkü ben sözün geri kalan kısmını dinlemek istiyorum. Anil vizarati vel vuzerai, bakanlık ve bakanlarla ilgili sözün geri kalan kısmını e, dinlemek istiyorum. E, çok şükür bu tatlının adı e, kulak kapatan değil. Evet, John'un e, bu sözünden sonra e, sayfayı çeviriyoruz. altmış numaralı sayfaya geçiyoruz. John'un bu sözünden sonra e, Velid e, sözü alıyor e, ve e, John'a hitaben e, artık John'un ben duymak istiyorum, dinlemek iste- istiyorum dediği hususlarla ilgili bilgi veriyor. E, bakalım Velid e, John'a neler söyleyecek. Evet sevgili dinleyiciler, kıymetli öğrenciler, altmışıncı sayfadayız. Kitabımızın altmış numaralı sayfasında, sayfa başında e, Velid'in John'a e, şöyle bir e, ifade kullandığını görüyoruz. Şöyle bir cümleyle hitap ettiğini görüyoruz. El vizaratu evil hükümetu.
Hiyelleti tuneffizu ey tekumu bil a'mali vel mehami daruriyeti liddevleti fi cemi'il meyadini. Ve lizalike tusemma es-sultate tenfiziyete. Evet, e, Velid'in bu sözünü anlamaya çalışalım efendim. El-vizaratu evil hükümetu, bakanlık ya da hükümet. Hiyelleti tuneffizu ey tekumu bil amali. E, tuneffizu uygular, yürütür. Ey, ey yani anlamındadır. Yani tekumu bil amali. İşleri yerine getirir, işleri sağlar. Yani çalışma yapar. Vel mehammi e'd-daruriyeti. Tekumu bil amali vel mehami zaruriye. İşleri yerine getirir, işleri sağlar ve başka neyi yerine getirir? El mehami zaruriye, gerekli görevleri, gerekli sorumlulukları. El meham kelimesi e, muhimmetun, sorumluluk anlamındaki muhimmetunun çoğulu bir kelime. El meham ed-daruriye, gerekli görevler. Öyleyse şöyle toplarız. Velid'in e, bu sözünü, sözünün buraya kadar olan kısmını bakanlık ya da hükümet, lid devleti ifadesini de alacak olursak devlet için devlet için gerekli olan sorumlulukları yerine getirir ve yerine getirilmesi gereken işleri yerine getirir, e, sağlanması gereken işleri sağlar, durumları sağlar. E, nerede? Fi cemi'il meyadini, tüm alanlarda. Fi cemi'il meyadini, el meyadin kelimesi el meydan kelimesinin çoğuludur. E, cem teksir olarak e, gelmiş görüyorsunuz. Fi cemi'il meyadini, tüm alanlarda. Öyleyse şöyle e, söyleyebiliriz. Bakanlık ya da hükümet tüm alanlarda devlet için gerekli olan işleri e, yerine getiren, sorumlulukları e, sağlayan, yürüten e, organdır. Ya da devlet ya da e, düzeltiyorum, bakanlık ya da hükümet e, tüm alanlarda, devlet için tüm alanlardaki gerekli işleri sağlar, yerine getirir, yürütür. Ve lizalike, bundan dolayı tüsemma es-sultatet tenfiziyete, bundan dolayı yürütme organı diye adlandırılır. Lizalike, bundan ötürü, bundan dolayı tüsemma adlandırılır. Es-sultate et-tenfiziyete, yürütme organı diye adlandırılır.
Evet, John e, yeni bir soru yöneltiyor Velid'e. Ve hel hunake sultatun uhra? Başka organlar var mı? Başka organlar var mıdır? Evet, e, Velid naam şeklinde cevaplandırıyor bu soruyu. Evet, hunake es-sultatu teşri'iyyetu. Yasama organı vardır. Hunake es-sultatu teşri'iyyetu. Yasama organı vardır. Ve hiye el mecalisu en niyabiyyetu. Bu yasama organı da millet meclisleridir. Hiye el mecalisu en niyabiyyetu. Bu yasama organı millet meclisleridir. Elleti yentehibuha eşşa'bu. Kendilerini halkın seçtiği. İntehabe, yentehibu, intihabun şeklinde ifade edebiliriz bu fiili. İntehabe seçti, seçim yaptı anlamındadır. Yentehibu muzarisi, mastarı ise intihaptır. El intihab seçim anlamındadır. Seçmek anlamındadır. Eşşab kelimesi ise halk anlamındadır. El mecalisu en niyabiyyetu millet meclisleri. Elleti yentehibuha eşşabu. Kendilerini halkın seçtiği millet meclisleridir bu yasama organı da. Ve leha esmaun, millet meclislerinin adları vardır. Leha, buradaki ha zamiri, li harfi cerine bitişen, bitişen ha zamiri el mecalis en niyabiyyeye döner. Millet meclislerine dönen bir zamirdir. Ve leha esmaun, millet meclislerinin adları vardır. Ve suverun muhtelifetun, ve çeşitli şekilleri vardır. Çeşitli suretleri vardır. Fil biladil arabiyeti, Arap ülkelerinde. Evet, e, bu millet meclislerinin çeşitli adları ve çeşitli şekilleri vardır. Nerede? Fil biladil arabiyye, Arap ülkelerinde. E, John bir soru yöneltti Velid'e. Başka e, organlar var mı? E, şeklinde bir soru yöneltti. Velid bu soruya evet, e, yasama organı var ki bu yasama organı e, kendisini halkın seçtiği ve Arap ülkelerinde çeşitli adları ve şekilleri olan millet meclisleridir şeklinde bir cevabı oldu Velid'in. E, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Min hâzihil esmâi. Arap ülkelerindeki millet meclislerinin adlarından bazıları şunlardır. Arap ülkelerinde yer alan, Arap ülkelerinde kullanılan, adlandırılan millet meclislerinin bazıları şunlardır. Meclisul Şabi ve Meclisul Ümmeti ve Meclisul A'yani ve Meclisun Nuvvabi ve Meclisul Şura.
Evet, Meclis-ü Şab halk meclisi demektir. Biraz önce ifade ettim. Şab kelimesi yukarıda geçti. Eşşab halk anlamındadır. Meclis-ü Şabi halk meclisi ve Meclisul Ümmeti millet meclisi, Meclisul Ayani ayan meclisi ve Meclisun Nuvvabi parlamento yani vekillerin bulunduğu meclis. En-Nuvvab kelimesi naip kelimesinin çoğuludur efendim. En-Nuvvab vekiller anlamındadır. Vekillerin bulunduğu meclis yani parlamento ve Meclisu Şura, bu da danışma meclisi anlamındadır. Bunların tamamı Arap ülkelerinde millet meclislerine, parlamentolara verilen adlardır. Evet sevgili dinleyiciler, bu sayfadaki çalışmamızı da tamamladık. Şimdi hep birlikte altmış birinci sayfaya geçiyoruz. Ve muhimmetu hâzihil mecalisi, bu meclislerin görevi istarul kavanini, kanun çıkarmaktır ya da kanunları çıkarmaktır. İstar, esdara, asdara fiilinin e, mastarıdır. Asdara yusdiru isdarun, çıkarma anlamındadır. İstarul kavanini, kanunları çıkarmak. Bu meclislerin görevi kanun çıkarmak, kanunları hazırlamaktır. Ey et teşri'u, yani yasamayı e, sağlamaktır. Teşri' kelimesi bir önceki sayfada geçti, altmışıncı sayfada. Bu kelimenin yasama anlamına geldiğini orada da kaydettik. Evet, bu meclislerin görevi kanun çıkarmak, yani yasamayı sağlamaktır. Başka nedir? Başka görevi var mı bu meclislerin? Vel muvafekatu ale siyasetil ammeti lid devleti, ve devletin genel siyasetini onaylamak, genel siyasetine muvaffakat etmektir. Genel siyasetini onaylamak, genel siyasetiyle uygun hareket etmektir. Peki başka nedir bu meclislerin görevi? Ve tasdiku, tasdik etmek, onaylamak, alel muahedati devliyeti, uluslararası sözleşmeleri onaylamak, tasdik etmektir. Başka nedir? Ve ikrarul mizaniyetil ammeti, genel bütçeyi e, onaylamaktır. Genel bütçeyi hazırlamak, çıkarmak, onaylamak, ikrar kelimesine e, onaylamak, e, kabul etmek diyebiliriz. Evet, e, genel bütçeyi onaylamaktır. Tekrar edelim o zaman. Bu meclislerin görevi neymiş? Muhimmetu hâzihil mecalisi. Bu meclislerin görevi istarul kavanini, kanunları çıkarmaktır. Ey et teşri'u, yani yasamayı sağlamaktır.
Vel muvafakatu ale siyasetil ammeti liddevleti, devletin genel siyasetini e, onaylamak ya da genel siyasetine muvaffakat etmek. Ve tasdiku alel muahedati devliyeti ve uluslararası sözleşmeleri tasdik etmek ve ikrarul mizaniyetil ammeti, genel bütçeyi onaylamaktır. John ve gayru hateyni sultateyni, bu iki organ dışında başka organ var mı? Ee, evet, John'un bu sorusuna Velid şöyle cevap veriyor. Es-sultatu thalithetu hiye sultatul kadaiyetu. Üçüncü organ yargı organıdır. Es-sultatu el-kadaiyetu, yargı organı. Üçüncü organ yargı organıdır ve hiye hassatun bil kadai vel mehakimi. Bu organ yargıya ve mahkemelere ait bir organdır. Yani yargıyla ve mahkemelerle ilgili bir organdır. Hassatun bil kadai. Kada yargı anlamındadır. Mehakim kelimesi ise mahkeme kelimesinin çoğuludur. Bu organ yargı ve mahkemelere has bir organdır. Vel kadaya ve davalarla ilgilenen, davalara bakan bir organdır. El kadaya kelimesi kadiyetun kelimesinin çoğuludur. Kadiyetun dava anlamındadır. El kadaya el kadiyetünün çoğuludur. Evet, bu organ e, yargıya, mahkemelere ve davalara bakan, yargıyla, mahkemelerle ve davalarla ilgilenen bir organdır. Ve takzi beyne efradi şa'bi ev beyne şa'bi vel hükümeti, ve halkın fertleri arasında hüküm veren, takzi burada hüküm veren anlamındadır. Takzi beyne efradi şa'bi, halkın fertleri arasında hüküm veren, ev beyne şa'bi vel hükümeti, ya da halkla hükümet arasında hüküm veren bir organdır. Halkın fertleri arasında hüküm veren ya da ya da halkla hükümet arasında hüküm veren bir organdır. Evet, e, John'un sözüne bakıyoruz. Hâzâ bit-tab'i huve nizamul mevcudu fi kethirin min biladil alemi ve lizâlike fehuve sehlul fehmi. Hâzâ bit-tab'i huve nizamul mevcudu fi kethirin min biladil alemi.
Hâzâ bittaba, bu tabii ki, bu tabii ki, bu doğal olarak huven nizamul mevcudu, var olan, mevcut olan sistemdir, mevcut olan düzendir. Fi kesirin min biladil alemi, dünya ülkelerinin birçoğunda var olan düzen budur. Tabii ki bu doğal olarak dünya ülkelerinin çoğunda var olan bir sistemdir. وَلِذَٰلِكَ فَهُوَ سَهْلُ الْفَهْمِ, dolayısıyla anlaması da kolaydır. Dolayısıyla bu düzenin, bu sistemin anlaşılması da kolaydır. Evet, tekrar ediyorum. E, bu tabii ki doğal olarak e, dünya ülkelerinin birçoğunda var olan sistemdir, düzendir. وَلِذَٰلِكَ فَهُوَ سَهْلُ الْفَهْمِ, dolayısıyla bundan dolayı anlaşılması da kolaydır, kolay anlaşılmaktadır. Evet efendim, kitabımızın altmış birinci sayfasındayız. Velid'in takriben diye başlayan e, cümlesine kadar gelmiş bulunuyoruz. E, fakat programımızın birinci bölümü için tasarladığımız süreyi de tamamlamış bulunuyoruz. Programımızın ikinci bölümünde Velid'in takriben diye başlayıp devam eden cümlesinden alarak e, çeviriye devam edeceğiz ve tamamlamaya çalışacağız inşallah. Programımızın ikinci bölümünde görüşmek üzere efendim.